Ha, alo Asya Hanım.
Efendim Ilgın?
Ben sizi şey için aramıştım. Burada işlerin tadı biraz kaçıyor gibi. Size söyleyeyim dedim.
Ne gibi canım?
Tolga Bey biraz kötü oldu da pek kendini bilmiyor gibi. Yani gazetelere falan hoş olmayan görüntüler düşebilir. Siz olsanız...
Şimdi o bir ev partisi ya. Etraf korunuyordur, önlemini almışlardır.
Ay tamam tamam yeter, biraz şurada dans edin.
Ay, gerçi Selin Hanım da burada.
O da mı orada?
Evet, Tolga Bey'in üzerinden gece boyu elini hiç çekmedi sağ olsun. Ama ben yine de haber vermek istedim.
Tamam canım, teşekkürler, sağ ol. Ne oldu? Abla ben giyiniyorum, hazırlanıyorum. Sen de bana taksi çağır, tamam mı? Kız ne oldu? Sen benim dediğimi yap abla. Beni de bu gece idare et lütfen. Çok önemli. Tamam. Aa.
Yavaş yavaş.
Bir bırak. Bir bırak beni ya. Bir bırak be. Bir bırak bir saniye.
Tolga kötüsün, birlikte çıkalım, düşeceksin ya.
Uf. Beni bir bırakır mısın? Bir Selçuk var ya, o Selçuk var ya, o ağzını burnunu kır.
Tolga, Selçuk gitti. Tamam mı? Gitti.
Gitti mi?
Hı hı, gitti.
Ha.
Tamam.
Gitsin oğlum.
Çıkalım hadi.
Benim sevdiğim kadını nişanlıma ne demek? Of bak adam.
Tolga sen iyi değilsin hadi. Nişanlın falan da yok senin, tamam mı?
Ne var ha? Olur mu?
Yok o burada, ben varım. Zaten anlamıyorum ya, sen burada olmayan bir kız için niye kavga ediyorsun? Değer mi?
Sen bırak beni, Asya gelsin tamam. Hadi tamam.
Tolga, Asya yok. Tamam mı? O burada yok, ben varım.
Asya yok olur mu? Burada Asya'm. Göğsümde, kalbimde benim. Hep yanımda.
O yok burada, ben varım.
Yoksun.
Asya.
Bırak ya, ne yapıyorsun? Canım acıyor.
Acısın. Kızım istemiyor adam seni. Anlamıyor musun? Sen nasıl bir onursuzsun ya?
Bak, seni buna çok kötü pişman ederim.
Hiçbir halt edemezsin Selin. Hiçbir halt edemezsin. Adam söylüyor Selin. Gece de söylüyor, gündüz de söylüyor, sarhoş da söylüyor, ayık da söylüyor. Seni istemiyor, neden anlamıyorsun?
Bak eğer bana bunları o sahte ilişkiniz...
Sahte mi? Sahte. Sana öyle geliyor. Her şey o kadar gerçek ki Selin. Tıpkı senin şimdi buradan defolup gitmen gibi. Hadi. Hadi. Tolga.
Geldin.
Geldim evet. Şu haline bak, ayakta duramıyorsun.
Bitti ama.
Evet, parti bitti Tolga.
Bugün 19 Eylül tarih. Düğünümüzün partisi mi bitti?
<laughs> O parti.
Of be. Oh! Geldi mi o? Muhteşem. Hep beklediğim gün.
Ne? Ne o?
Düğünümüz işte. Düğünümüz.
Tolga, ayakta duramıyorsun. Hadi girelim.
Yok yok dur. Dur olur mu öyle şey ya?
Ne oldu?
Pat diye giremem içeri.
Niye?
Şimdi o geleneksel olacak her şey. Hakan'ı çağırır, sırtıma vuruyor. Sırtıma vuruyor Hakan. Hakan!
Ya saçmalama Tolga, ben vururum senin sırtına.
Dur dur. Söz ver vuracak.
Hayallere bak, ben vururum o sırta, zevkle vururum.
Vur hadi. Vur.
İçeri gir.
Vur.
Dur şurada, tamam, şu haline bak.
<laughs>
Ne oldu? Partide parti kızları topladın.
Tamam.
Ne oldu yani?
Ben toplamadım ki.
He?
Seni topladım ben. Geldin ama.
Geldim, evet. Geldim, papağan gibi şunu söyleyip durma artık. Tamam, ben şimdi seni şunu çıkartayım, seni yatırayım.
Gerek yok. Yok yok böyle yatarım ben. Çıkarım.
Yok yok, yatırayım seni, gideceğim zaten hemen.
Ya çıkarmaz. Yatarım böyle. Asya.
Efendim?
Ya otursana. Otur otur. Bana bugün şey dedin ya. Seninle güzel olan her şey kısa sürüyor. Gerçekten böyle bir şey var ya. Onu düşündüm bugün.
Benim mesela babamla ilgili hatırladığım bir tane şey var. Bir sahne. O da böyle kısa, minicik, mutlu bir an. Ben nasıl takım tutuyorum biliyor musun? Galatasaraylıyım ben. Çok fanatik. Tabii. Bir kere maça gittim. Bir tane maça gittim ama çok fanatiyim. O maçta da gol oldu. Babam beni kucağına aldı. Oğlum dedi. Tamam. Oğlum dedi. Aslan oğlum dedi bana. O. Sonra da görmedim bir de babamı. Ya işte kısa ve güzel ama kısa bir an. Benimle yine. Bir şey rüyamda görüyorum babamı mesela o haliyle. Öyle kalmış ben. Çok özlüyorum. Hiç göremediğim babamı bir de her gün gördüm seni. Bak bana güven, tamam mı? Hiç üzmeyeceğim seni. Hiç. Hiç ama. Güveniyorsun ha. Güveniyorsun.
Evet.
İşte. Tamam işte. Süper. Nasıl? Çok, çok seviyorum seni. Çok.
Senin de hiç sevmediğin gibi bıçaklar, silahlar, kanlar ve yaralar. Havalarda uçuşurken en sevdiğin gibi şaraplar, yataklar, öpüşler ve düşler.
Ama geldim en azından. O da iyi yani.
Havalarda uçuşurken kırgınım sana ben, yalnız beni değil kendini de kandırmışsın.
<clears throat> Geldim. Bir daha bu kadar içmek yok. Tamam.
İsmail. Söz.
Kırgınım sana ben, üstelik bu ana dek hiç kırılmadığım gibi. Ben gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var bu vazgeçişimin suçlusu onlar. Bu kırgınlık ki hafife gelmez, içimde büyür, içimde üşür, gönlüm dönüşür, ölüm çeker içim, ömür seçer içim. Ben gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var bu vazgeçişimin suçlusu onlar. Gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var bu vazgeçişimin suçlusu onlar.
Senin de hiç sevmediğin gibi bıçaklar, silahlar, kanlar ve yaralar. Havalarda uçuşurken en sevdiğin gibi şaraplar, yataklar, öpüşler ve düşler.
Ne yapıyorsun be? Pis sarı.
Yani ne yapıyorum? Bir şey mi yaptım ben? Bir şey yapmıyorum ki.
Ne sarılıyorsun ya ahtapot gibi?
Ben ahtapot gibi sarılmadım. İkimiz birbirimize sarılıyorduk. Ahtapotu beraber oluşturduk yani. Benimle alakası yok. Hem ayrıca burası benim odam. Asya Hanım. Odamda ne yapıyorsun bakalım? Hı?
Ne yapacağım? Seni toplamaya geldim ben senin ne yapabilirim senin odanda acaba?
Çok mutlu oldum. Sevindim.
Belli. Suratından belli yani.
Asya, nasıldık dün gece? Güzel miydi? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum çünkü.
Ne nasıldık Tolga? Ne biçim konuşuyorsun ya? Sen sarhoş oldun. Ben seni yatırdım, uyudun. Ben de uyuyuvermişim. Uyuyakalmışım yani. Ne demek nasıldık?
Ben de çok bir şey hatırlamıyorum ama böyle ufak tefek gelgitler var böyle. Tolga Tuna iradesiyle baş başa kaldığın, tanık olduğun anlar. Böyle bir sürü kız geliyor falan, ben hiç umursamıyorum bile. Çok sadık.
Aferin, çok iyi. Bravo. Bir ara hatırlat, madalyanı vereyim. Tamam?
Lütfen. Zevkle kabul ederim.